Back to the house tonight because I don't want to have to carry him.
Keşke yarrak çıksaydı ya. Korktum amına koyayım. Harbiden korktum. Durduk yere bak saat on iki benim şeyimi arttırdım burada ya. Çağrı'nın malzemesi dört T L. Çağrı abiye sorsana kaç santim demiş. Hayır, bu şeyde cevaplanacak. Bu bir son bu sorularınızı arkadaşlar Cahil Cüheyla sohbetine bırakın. Bunu orada cevaplanacak şeyler bunlar.
Onu kim sormuş?
Bunu Çağrı'nın malzemesi sormuş.
O iyi bilir kaç santim olduğunu.
<laughs>
<laughs>
Aa harbiden lan şey e, Ahmet abi korku filmi izliyormuş da nasıl izliyor? İzleniyor mu öyle? Film izleniyor mu bazı filmler lan? YouTube'dan. Allah Allah.